Felsefe yolda olmaktır. Mutluluk varılan son hedef değil, mutluluğa varmak üzere çıktığın yoldaki tüm başına gelenleri e, büyük bir tevekkülle karşılama halidir aslında. Ve işin sırrı da oralarda gizlidir. Herkes mutlu olmak için e, çareler arar ve mutluluk nedir, nasıl mutlu olunur diye kendine sorar. İnsanlar mutlu olmanın peşindedir. Fakat e, hayat ve evrenin düzeni insanın mutlu olması üzerine dizayn edilmemiştir. Acısıyla tatlısıyla hayat e, anlamlıdır. Ve sadece mutlu olmak hedefiyle yola çıkarsak yaralarımızdan ve acılarımızdan ders almayı ve onlarla yoğrulmayı ve birkaç merhale kat etmeyi kaçırabiliriz. Hepsini büyük bir e, tevazuyla kabul etmeliyiz aslında başımıza gelen her ne olursa olsun. İnsanlar bazen e, kendileriyle baş başa kaldıklarında geçmişi düşünürler ve e, üzüntü duyarlar, melankoliye kapılırlar. Geleceklerini düşünürler, e, bilinmez olduğu için gelecek, insanlar ürkerler bundan. Hani hep derler ya, günümüzün çok moda bir sözcüğü var, carpediem diye. Yani anı yaşa, anda kal. Anda kalmayı başarabilmek için e, ciddi manada kendimizi eğitmiş olmamız gerekiyor. Çünkü anda kalabilmek her baba yiğidin harcı değil ve bizim başarabildiğimiz bir şey de değil. Anda kalırsak ne mi olur? İşte aslında belki o zaman mutlu olmayı yakalayabiliriz. Şöyle ki e, o anın tadını çıkarmak. Yani e, bir şey düşünmeyeceksiniz. Şöyle kendinizi bir filmin başrol oyuncusu gibi düşünün ve o filmin oyuncusu sizsiniz. Size bir senaryo verildi ve siz oradaki e, senaryodaki o ambiyansta size verilen replikleri okumak üzere görevlisiniz. Kendinizi bu gözle görün. Bir yönetmen gözüyle görün. Kendinizin yönetmeni olun aslında. Hayatınızın başrol oyuncusu olmayın. Kendi hayatınızın ve kendi rolünüzün yönetmeni olmayı başarın öncelikle. Kendinizi uzaktan izleyin ve e, Ve kendinizi sanki bir objektiften izliyormuş gibi düşünün. Emin olun o zaman her şey daha, daha başa çıkılır, daha baş edilebilir hale gelecek. Ee, niye bu kadar bilmiş bilmiş konuşuyorum? Çünkü ben çok zamandır öyle yapıyorum. Aksi takdirde hayatla baş edebilmek, ciddi söylüyorum, çok güçlü insanların da harcı değil. Yani çok bilgili olmanız, çok zengin olmanız, her şeyin çokunu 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 elde etmiş olmanız hayatla baş edebilmeniz konusunda sizi güçlü kılmıyor. Hayatla baş edebilmek apayrı bir şey. Ve bunun, e, ve bunun formülü yok aslında. Yani hani başarılı olursanız hayatla baş edersiniz ya da çok zengin olursanız hayatla baş edersiniz gibi bir e, cümle yok. Öyle bir cümle kurulmadı. Dolayısıyla o carpe, carpediem denilen e, şey aslında e, gerçekten moda bir sözcük değil. Anı yakalamak, anda kalabilmek, anı yaşamak e, çok zor bir hadise. E, bunu niye bu kadar rahat bugün söylüyorum ve bu videoyu neden çekiyorum onu da söyleyeyim. Öncelikle tabii bir kere fikirlerinizi lütfen paylaşın benimle. İki, kanalıma lütfen abone olun. Ee, daha çok kişiye ulaşmayı hedefliyorum ve e, interaktif bir şekilde sizin yorumlarınızla ve önerilerinizle de e, kendimi şekillendirmek istiyorum. Çekeceğim bir sonraki videonun konusunu aslında oluşturmaya çalışıyorum bir nevi. Ee, mesela bugün bizim Türk Sanat Müziği koro çalışmamız var. Konserimiz de çok yakın bir tarihte olacak. Ve ben bir taraftan kafamın yarısı hep onunla meşgul. İşte konserin afişleri, davetiyeleri, protokol konuklarımız, koristlerim, solistlerim, konserin e, genel, nasıl söyleyeyim, genel kalitesi diyeyim, genel e, bir görünümü. Hepsi çok önemli. Ben hepsini bir paket gibi düşünüyorum. Fakat bütün bunları düşünüp organize ederken de aynı zamanda bir taraftan da günlük hayat akıyor. Yani işte çocuklarım okuluna gidiyor, onlara kahvaltı hazırlıyorum. Bir taraftan yemek yapıyorum. Bir taraftan sosyal hayatımı organize etmeye çalışıyorum. Görüşeceğim arkadaşlarımla daha keyifli neler paylaşabilirim, neler yapabilirim onu organize etmeye çalışıyorum. Bla bla bla. Mesela bugün e, olan şeyi anlatacağım. Hani carpediem, anda kalmak, anı yaşamaktan söz ediyoruz ya. Mesela Tuna, küçük oğlum, işte bugün e, Ben evde, büyük oğlum şey istedi, paça çorbası istedi. Biz çok severiz. Ben de çok severim bu arada paça çorbasını. O da çok sever. Ve bir, birkaç arkadaşımız var, bizim birebir görüştüğümüz. Onlar da çok seviyorlar. İşte bu zor ve zahmetli uğraştıran da bir yemek olduğu için, bir çorba olduğu için hadi yapmışken fazla yapalım ve arkadaşlarımız da bundan e, sebeplensin, faydalansın. Hep birlikte içelim bu çorbayı diye. E, biraz uğraşmak gerekti. O sırada ben çorbayla meşgulken, paça çorbasıyla meşgulken bir taraftan Edith Piaf dinliyorum. Bir taraftan da küçük oğlum e, sınava gidecek. E, artık e, sömestr yaklaşıyor. İşte menemen istedi mesela. Bir taraftan menemen yapıyorum. Bir taraftan paça çorbası kaynıyor. Bir taraftan Edith Piaf dinliyorum. Bir taraftan sarımsak sos hazırlıyorum. O arada Tuna'yla konuşuyorum. Mesela Tuna bana laf yetiştiriyor. İşte diyor ki anne diyor, Edith Piaf dinlerken paça çorbası pişirmek nasıl bir e, şey, tezat. Aslında tezat değil. İşte hayat, bence yakalamak istediğimiz şey tam da bu. Tezat değil. Tam istediğim o. Tam yakalamaya çalıştığım o. İşte o anı çok haz verici bir şekilde yaşamak, tadına varmak, o andan keyif almak, zevk almak ve hepsini bir arada özümseyebilmek. Ki hani Edith Piaf, yani adı üstünde işte kaldırım serçesi denilen şey, e, kaldırım serçesi zaten Edith Piaf demekmiş. Düşünün yani Edith Piaf e, Fransız müziğine yön veren değil, bir ekol yaratan, okul olan bir kadın Edith Piaf ve büyük hayranlık duyuyorum. Bir kere mücadelesine, çabasına, yarattığına, bıraktıklarına. Tam böyle bir devrimci bir ruh aslında o. Ee, ve ben paça çorbasıyla birlikte her ne kadar menemenle paça çorbasıyla Fransız müziğini, Edith Piaf'ı e, harmanlayamasa bile oğlum, ben e, algılayabiliyorum mesela bu durumu ve bu duyguyu. Ve o andayım. E, ve hepsini yaparken keyif alıyorum. Anın tadını çıkarıyorum. Ve bütün bunları yaparken de e, az önce söylediğim gibi ben e, kendi hayatımın yönetmeniymiş gibi ve bir objektiften, bir kameradan kendimi izliyormuş gibi düşündüğümde her şeyle baş edebildiğimi fark ettim. Bu beni güçlü kıldı. Ee, size de gerçekten tavsiye ediyorum. İşte tam carpediem dediğimiz şey bu. Carpediem. Anda kalın, anı yaşayın, mutlu olun ve e, durum, şartlar ne olursa olsun her şeyin geçici olduğunu bilin. Her şey geçer. Size bir iyi bir kötü haberim var. İyi haber, her şey geçer. Kötü haber, Her şey geçer. Anda kalın. Mutluluğun yolu bu. Carpe diem. Lütfen yorumlarınızı videonun altında benimle paylaşın. Kanalıma abone olun. Hatta bu videoyu lütfen arkadaşlarınıza gönderin. Onların da fikirlerini öğrenin. Hatta dostlarınızla bir araya geldiğiniz zaman konuşma konusu olsun bunlar. Yani bazen saçma salak hep böyle fallardan, burçlardan, şundan bundan konuşuruz. Bence böyle felsefi, derinlikli konular çok daha anlamlı. Aşkla kalınız.